Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde ondalık ve devirli ondalıklı sayılar işleyeceğiz. Bunlarla ilgili işlemler olsun, çeşitler olsun, hepsini mümkün olduğu kadar bol örnekle çözmeye çalışacağız. Evde kal mesajımızı ve hayat eve sığar mesajımızı verdik. Ayrıca Yusuf Hoca Matematik YouTube sayfasından bizi takip edebileceğimizi, abone olabileceğimizi söyledik ve konumuza geçelim. Ondalıklı sayılar öncelikle. Ondalıklı sayılar paydası onun kuvveti olan, onun kuvveti olarak yazılabilen kesirlere biz ondalıklı kesirler, ondalıklı sayılar diyoruz. Mesela 3 bölü 10, 17 bölü 100 görmüş olduğunuz gibi paydası 10, 100, 1000 diye giden sayılar olabilir. 2 bölü 5 ifadesi biliyorsunuz, yani görüyorsunuz ki paydasında 10 ya da 10'un katı yok. Ne yapabilirim? Genişletme ya da sadeleştirmeyle ben bunu 10'un katı olarak yazabilirim. 2 ile genişletirsem hem payı hem de paydayı çarptığımda 4 bölü 10 olur. 4 bölü 10'da yazılımı 0 tam 10'da 4'tür diyoruz. 7 bölü 4 ifadesini, eksi 7 bölü 4 ifadesini daha doğrusu paydanın 4 olduğunu görüyoruz. 10 yapmak için olmuyor. Herhangi bir tam sayıyla çarparsam 10 olmuyor. O zaman 100'e gitmek için uğraşıyorum. 100 yapmak için de 25 ile çarpmam lazım. 25 ile çarparsak eksi 175 bölü 100. 175 bölü 100 de şurada yanlış bir şey yazılmış. Onu düzeltelim. O da eşittir. Eksi 1,75 1 tam %75 şeklinde olur dedik. Nereden kaynaklanıyor bunlar? ABC bölü 10, ABC 3 basamak sayısı olmak üzere 10'a böldüğümde sağdan başlayarak bir basamak virgül kaydırıyorum. Yani B ile C'nin arasına virgül koyuyorum. AB virgül C şeklinde yazabiliyorum. Paydamız da 100 olursa sıfır sayısı bize kaç basamak virgül kaydıracağımızı gösteriyor. 2 basamak kaydırırsak 1, 2 şeklinde A ile B arasında gelir. A tam yüzde BC. 1000 olursa 3 basamak kaydırırsak 1, 2, 3 dediğimizde burada bir şey kalmayacağı için bir sıfır atıp virgülü ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Örnek olarak 2 tam 10'da 5 demek 25 bölü 10 demektir. Yani 25 bölü 10 demek virgül kaydırırsak 2,5 demektir. 314 bölü 100, 2 basamak kaydırdım. Virgülü bu tarafa kaydırdım. 3,14. Biliyorsunuz ki pi sayısının en pratik yazılım hali. 2125 bölü 1000 de 3 0 olduğu için 1, 2, 3 basamak virgülü kaydırırsak 2 ile 1 arasında gelirse 2 tam 1000'de 125 olur. Uyarımıza bakalım. Uyarımızda da diyor ki A tam yüzde BC şeklinde bir verilen ondalıklı sayımız varsa ben bu BC'den sonra sağ tarafa doğru istediğim kadar 0 ekleyebilirim. Virgülden sonraki ondalıklı kısımda istediğiniz kadar 0 ekleyin, sonuç değişmez diyoruz. Aynı şey A'nın sol tarafına da sıfırlar eklerseniz zaten normal sayılarda değişmeyeceğini biliyorduk. 2 tam %13 sayısı 2 tam binde 130 sayısına ya da 2 tam 10 binde 1300 sayısına ya da 2 tam 100 binde 13.000 sayısına hepsi birbirine eşittir. Bu sıfır sayısını sonsuza kadar götürebilirsiniz arkadaşlar.
Gelelim ondalık sayılarda işlemlere. Ondalık sayılarda işlemlerde öncelikle toplama çıkarma işlemi. Toplama çıkarma işlemi yaparken arkadaşlar virgülleri alt alta getirmemiz lazım. 1 tam %25 ile 13 tam onda 4 sayıların virgülleri alt alta getirilirse gördüğünüz gibi 4'ün sağında 25 yukarıda 2 basamak var. Burada bir tane basamak olduğu için yanlış olarak bunu alt alta getirmeye çalışıyoruz. Hayır, virgüller alt alta geldiğinde burada bir basamak eksik kalmış olsun. İsterseniz buraya 0 yazarak da normal alt alta getirip toplama işlemini yapabilirsiniz. 5 6 aldık. 2 4 daha 6'dır. Virgülümüzü yazdık. 3 1 daha 4'tür. 1 de buraya yazılabilir. Çıkarma işleminde de aynı şekilde virgülleri alt alta getirerek çıkarma işlemini de yapabiliriz. 14 tam 10'da 2'den yanına bir tane 0 atarak %20 yapılmış. Çıkarma işleminde buradan bir şey görmediğimiz için 0 yazarsak faydalı olur. 2 tam %14 çıkarırsak işlemimizi bu şekilde yapmış oluruz. Çarpma işlemi nasıl oluyor peki? Çarpma işleminde de sanki sayılarda virgül yokmuş gibi davranıyoruz. Yani 1 tam onda 2 ile 0 tam %6'yı çarp demiş. Hemen çarpalım. 1 tam onda 2 ile 0 tam %6'yı çarpın demiş. Ne yapıyorum? Sanki virgül yokmuş gibi. Yani burası 12, burası da 6'ymış gibi davrandım. Ne oldu? 72. Buradaki virgülden sonraki basamak sayısı, diğer sayıdaki virgülden sonraki basamak sayısı bir tane burada var, iki tane burada var. Toplam 3 tane basamağımız var virgülün sağ tarafında, ondalık kısmında. 3 basamak geliyorum. 1, 2, 3 diyorum. Yani 72'yi tekrar yazayım. 1, 2, 3 diyorum. Virgül koyuyorum. Burada bir burada basamağımız eksik. Bir de burada bir başındaki sayımız eksik. O da 0 tam 1072'ye karşılık gelir diyoruz. Bölme işleminde de virgül pay ve paydadan aynı miktarda sola ya da sağa kaydırılabilir. Yani 1 tam onda 6'yı 0 tam onda 2'ye bölerken yine burada göstermeye çalışalım. 1 tam onda 6'yı 0 tam onda 2'ye bölerken ne yaptık? Her ikisi de virgülden sonra bir basamak ondalık kısmı var. O zaman ben buradaki virgülü buraya, yine buradaki virgülü de buraya birer basamak kaydırdım. Ne oldu? 16 bölü 2, o da 8 eşit oldu. Peki diğer örnekteki gibi eğer bizim virgülden sonraki basamak sayımız eşit değilse, yani demiş ki burada 2,12 ile 0,4'ü böl demiş. Öncelikle eşit olmadığı zaman hemen sağ tarafa 0 ekleyerek eşitleyebiliriz. Aşağıda bir tane 0 eklediğimizde eşitlenir. Virgül 2 basamak kaydırdım. 212. 2 basamak virgülü kaydırdım. 40 şeklinde yazabiliriz. Sadeleştirmeleri de yaparsak eğer ki 53 bölü 10'a eşit olarak bulabiliriz istediğimiz değeri. Bölme işleminde dediğimiz gibi bu şekilde yapılabilir.
Evet, uyarımız var. Ondalık olarak, devirli ondalık olarak devirli sayılarımız da vardı biliyorsunuz. Devirli ondalık olarak verilen bir ondalık sayıyı rasyonel sayıya dönüştürmenin yolu. A tam B, C şeklinde demiş. C'nin üzerinde görmüş olduğunuz gibi devir çizgisi var. Kesir çizgisini çektim. Pay kısmında yazacağım şey şu. Sayının tamamı. Yani devir çizgisini ve virgülü görmeden sayının tamamı A, B, C. Sayının tamamı dediği için çizgiyi ve virgülü görmedim. A, B, C eksi devretmeyen kısım, işte burada hata yapıyoruz. Devreden kısım yapıyoruz. Devretmeyen kısmı kapatıyorum. A, B virgülü görmeyeceksiniz. A, B olduğunu görüyorsunuz. Bölü payda da sadece ondalıklı kısımda, yani iki basamaklı BC sayısında. Önce üzerinde çizgi olan, devir çizgisi olan basamaklara bakıyoruz. Sadece bir tane basamağımız var. Onun yerine 9. Devretmeyen B var. Onun yerine de 0. Yani adedi kadar. Bir tane devreden sayı var. Bir tane devretmeyen sayı var. 9 ve 0'dan 90'ı yazıyorum. ABC eksi AB bölü 90'dır diyorum. Son bir olayımızı yapalım. Ondan sonra da örneklerimize geçelim arkadaşlar. Bir sayının bilimsel gösterimi. Ne tam sayı olmak üzere A sayısı da 1 ile 10 arasında bir sayı olmak üzere bir sayının A çarpı 10 üzeri n. Bakın buradaki A sayısının 1 ile 10 arasında olması lazım. Bu bizim için önemli. Eksi ya da artı burada o da çok önemli değil. Pardon, eksi ya da artı değil, pozitif olması lazım. 1 ile 10 arasında bir sayı olması lazım. Diğer tarafta da 10 üzeri n. Şimdi örneğimize ne demiş? 125'in yanında 2, 4, 6 tane 0 koymuş. 125, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu bilimsel gösterimini yazalım demiş. Bunu şöyle yazabilirsiniz. 125 çarpı 6 tane 0 olduğu için 10 üzeri 6 yazabilirsiniz. Ama bu sayı, işte A sayısı dediğimiz sayı 1 ile 10 arasında değil. O zaman ben 125'i 1, 2 basamak buraya kaydırırsam eğer ki 1,25 olursa istediğim gibidir. 2 basamak kaydırdığım zaman sol tarafa kaydırırsam üssümü büyütüyorum. 2 basamak 2 büyüttüm. Sağ tarafa kaydırırsam da üssü ona göre küçültüyorum diyebilirim. Bir de negatif olarak verilen bir sayımız var. Sayımız 0 tam 3 tane daha 0 var ve 16. Buradaki sayıda ne yapabiliriz diyoruz. Bakın 16, 16 değil de 1 10'da 6 yazdık. Yani virgülü nereye getirdik? Buraya getirdik. 1, 2, 3, 4 basamak getirdik. Ne tarafa götürdük? Sağ tarafa götürdük. Sağ tarafa götürdüğümüz için de burayı ne yapıyorum? Yine bu şekilde negatif olarak sıfırdı, eksi olarak yazıyorum. Yani 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 4. Virgülün hareketini burada takip ediyoruz. Virgülümüz buradaydı. Virgülümüzün geldiği yer burası olacak. Yine söylüyorum, burası 16 çarpı, eğer virgülü buraya getirseydim 3 0 3 basamak kaydığım için bu şekilde de yazabilirdim. Ama bu bilimsel gösterim Değildir. Bilimsel gösterim olması için buradaki sayının A sayısının 1 ile 10 arasında bir sayı olması gerekir dedik. Evet, örneklerimize başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi 12,13 sayısı artı 0,14 eksi 1,22 bölü 0,10'da 1. Yazalım. 12,13 artı 0,14 eksi 1,22 bölü 0,10'da 1. Ne yapmamız lazım? İşlem önceliğini unutmamamız lazım. Önce şu bölme işlemini yapalım. Hemen şurada yapalım. 1,22 bölü 0,10'da 1 arkadaşlar. Ne demiştik? Virgülden sonraki basamak sayısını eşit olacak şekilde ayarladım. Bir tane 0 ekleyerek virgülden sonra 2 0 oldu. Ve bu işlemi ne yaptım? Kaydırdım. İki basamak bu tarafa kaydırırsam 122 bölü 10 olur. Bu şekilde yazabiliriz bunu. Tamam mı? 122 bölü 10 ya da bölme işlemi yaptığımız için onu işlem yaparsak 12,2 ondalıklı olarak yazabiliriz. Şimdi sorumuzu bir kez daha yazalım. 12,13 0,14 virgüller alt alta gelecekti. 12,2. Şuraya bir tane de 0 ekleyebiliriz dedik. Ama burası çıkarılacak. Önce şu ikisini toplayalım o zaman. Karıştırmayalım. Bunların ikisini toplarsak 7, 2, virgül, 2 ve 1. 12,27. Şuradaki 12,20'yi de çıkarırsak eğer ki ne olur? 7, 0, 0, 0. Virgül nerede? Burada. Yani 0,07 olarak bizim istediğimiz sonucu ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. İşlem önceliğine ve işlem önceliğinden sonra da toplama işlemi, çıkarma işlemi yaparken basamakların, virgüllerin daha doğrusu alt alta gelmesi gerektiğine özellikle dikkat etmeniz gerektiğini hatırlatalım dedik. Evet, örneğimizi görüyorsunuz. Örneğimizde bir bölme işlemleri var. Bu bölme işlemlerinde ne yapacağız dedik? Virgülden sonraki basamaklar eşit olacak. 0 tam 10'da 2, 0 tam %1. Eksik olan hangisinde? Burada. O zaman burayı bir tane 0 ekledik. İkincisinde 0 tam 10'da 3, 0 tam %6. Eksik nerede? Burada. Buna da ekledik. Eksi 0 tam %3, 0 tam %1. Burada eksik yok. İkisi de aynı. Evet. Birinci bölme işleminin sonucu ne olur? İkisini de kaydırırsak iki basamak 20 bölü 1. 20 bölü 1 yani 20 olur. Artı. Burası ne olur? 30 bölü 6 yani 5 olur. Eksi. Burası ne olur? 3 bölü 1 yani 3 olur. Bu işlemin sonucu bizim aradığımız cevaptır. 25 eksi 3'ten 22'yi elde edebiliriz.
Geçtik bir diğer örneğimize. Devirli ondalık sayılarla ilgili işlemlerimiz. Şimdi toplama ve çıkarma işlemleri var. Yani önceliğimiz yok. İstediğimizi önce yapabiliriz. Önce şu aradaki 2 tam 10'da 4 ile 1 tam 10'da 4'ü çıkarma işlemini yapalım. Neden buradan başladım? Çünkü virgülden sonraki kısımları hem devreden kısım hem de basamak adedi birbirinin aynısı. Yani 2,4'ten 1,4 çıkarırsak ne olur? 1 olur. Orası 1. Diğer tarafta ne vardı? 2,14 artı 3,55. 55'in üzerinde çizgi olması çok da önemli değil. 5'in üzerinde de çizgi yapabilirsiniz. Değil mi? O zaman bunu 2,14'ü sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü 4 için bir tane 9, 1 için de 0 yazabiliriz. Artı bunun için de sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü 9 yazabiliriz. Bu işlemin sonucunda 1 ekleyeceğiz. Onu da unutmayalım. 214'ten 21'i çıkarırsak 193 kalır bölü 90. 32 bölü 9 10 ile genişlettim. Paydasını 90 olsun diye. 32'yi de 10 ile genişletsem 320 bölü 90. Bu da 513 bölü 90 yapar. Artı 1 vardı. 1 de 90 bölü 90 olduğu için ne yapar? 603 bölü 90 yapar arkadaşlar. Bunu da bölerseniz eğer ki 603 9'a bölünür. 9'a bölünürse 67 olur. Bu da 9'a bölünürse 10 olur. 67 bölü 10 ya da 6 tam 10'da 7 bizim aradığımız cevaptır. Yani cevap C şıkkıdır. Hemen bir diğer örneğimize geçelim. X virgül Y, Y devrediyor ve Y virgül X bu sefer de X devrediyor. Toplamları 20 bölü 3'müş. X artı Y nedir deniyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Dedik ki X virgül Y demek ne demekti? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra bir tane basamak o da devrettiği için 9. Y virgül X sayının tamamı xy ve yx iki basamak sayılar. Bunu da unutmayalım öncelikle. Eksi devretmeyen kısım bölü bu da 9. Bunun x'ini topla demiş. Topluyorum bunun x'ini. Yazalım yan yana. Demiş ki xy eksi x bölü 9 artı yx eksi y bölü 9. Bunları toplamaya çalışalım. Şimdi paydaları her ikisinde bir kere 9. Tamam. Xy 2 basamaklısı y x 2 basamaklısı eşittir. Yani burada 10 tane x var.
Buradan bir tane x çıkardık. 9 tane x kaldı. Burada bir tane x ekledik. Değil mi? Artı x birler basamağında olduğu için bir tane x ekledik. Yine 10 tane x oldu. 10 tane x'imiz var. Y'ye hesaplayalım. Bir tane y burada var. Eksi bir tane y çıktı. Kalmadı. 10 tane y de burada var. Artı 10 y. Yani 10 parantezinde x artı y bölü 9 neye eşitmiş? 20 bölü 3'e eşitmiş. Öyle söylemişti. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 20 ile 10 sadeleşir 2 kalır. 9 ile 3 sadeleşir 3 kalır. Demek ki x artı y eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak 6. Peki bize neyi sormuş? X artı y'yi. Demek ki aradığımız, bulduğumuz sonuç aynı zamanda aradığımız cevaptır dedim. Hemen bir sonraki örneğimize bakalım. Hem devirli hem de devirsiz olan negatif olan sayılarda ne yaptık? Sıralama yaptık. Şimdi öncelikle hepsini artı gibi düşünüyoruz. Yani m eşittir 0,21. Ne demektir bu? Buna istediğiniz kadar 0 ekleyebilirsiniz demektir. Doğru mu? N eşittir 0,21. Birin üzerinde çizgi var demek. Bunun sonsuza kadar basamakları alt alta gelecek şekilde 1 diye ekleyebilirsiniz. Böyle gidiyor. Ve son olarak K eşittir 0,210. Onun üzerinde çizgi olduğuna göre 10, 10, 10 diye gidiyor. Bu sayılarımız bunlar. Bunlar dediğimiz gibi pozitif olarak düşünürsek. Şimdi en soldan başlayarak sıralayacağız. Sıfırlar aynı, ikiler aynı, birler aynı. Buraya kadar herhangi bir farklılık yok. Buradan sonra başlıyor. Buradan n 1, diğerleri 0. O zaman n bunların hepsinden büyüktür arkadaşlar. Pozitif olduğu zaman. Bunu da hallettik. Şu zaten halloldu. Şunu yazdık. Şimdi bu ikisini M ve K'yı karşılaştırıyorum. M 0 olmaya devam ediyor ama K burada 1 gelmiş. O zaman K da M'den büyüktür. K sayısı M sayısından büyüktür. Eğer pozitifse diğerlerini yapmaya gerek yok. Sıralama bu şekildedir. Ama bu sayıların hepsi görmüş olduğunuz gibi hepsi negatiftir. O zaman ben bu eşitliğin yönünü değiştiriyorum. Yani N, K, M ifadesini bu şekilde yazabilirim. Bu da hangi şıkta var? Bu şıkkımızda M, K, N. Evet, E şıkkında doğru olduğunu görüyoruz. Pozitifmiş gibi düşündük. Sonra negatife çevirdik. Evet. Bu soruyu kendi isminizle de yapabilirsiniz.
Evet, ben Fatih, Bulut, Harun, Kan yerine Okan yerine ya da Yusuf olarak yapıyorum. Ama burada harfler aynı olduğu için yine Fatih için yapalım. Fatih, bakın altta da Fatih var. Virgülleri daha sonra koyacağım. Bulut, Bulut, Harun, Harun ve son olarak Kan, Kan ama Okan gibi diyelim. 0 var burada. Virgüller nerede? Her birine virgül koyalım. Burada I ile H arasında, burada A ile T arasında. Burada Bulut'taki virgüller bu şekilde. Harun'daki virgüller bu şekilde. Bu da bu şekilde verilmiş. Evet. Her birini ayrı ayrı bulmaya çalışalım. Yukarıdaki Fatih, bunların hepsi birer harf olmak üzeredik. Nerede? İki basamak. Bakın aşağıda A ile H, T arasında, burada I ile H arasında iki basamak. Demek ki yukarısı iki basamak büyük. İki basamak büyürse birin yanına iki tane sıfır atacaksınız gençler. Tamam. Burada nerede? Bir basamak. Bir basamaksa o zaman yukarıda olduğu için, yukarısı daha büyük olduğu için 10. Aşağısı daha büyük olsaydı, burada içinde söylüyorum, 1 bölü 10, 1 bölü 100 olurdu. Onu da unutmayalım. Artı. Burada da R ile U arasında, U ile N arasında, yani bir basamak yukarıdaki daha büyük yerde. O zaman bu da 10'dur. Yine aynı şekilde burada da bir basamak daha büyük yerde. Bu da 10'dur. 100 artı 10 artı 10 artı 10. Hepsi ne yapar? 130 yapar diyoruz. Evet. Son bir örneğimize geçelim. Örneğimize demiş ki 0 tam onda 9, 9 devrediyor. 1,99, 99 devretmiş, 999 devretmiş, 9999 devretmiş. Şunu bilelim burada. Devreden 9 olduğu zaman 9'un bir önceki basamağını yuvarlıyoruz bir üste. 0 tam onda 9 sayısı. 9'u yuvarlarsam yukarıya 1 gelir. Burası 0 olur. Burası 1. 99, 9 yuvarladık 2. 1 geldi, 2 geldi. Sıfırları boş verin. Buradan ne gelir? 3 gelir. Buradansa 4 gelir. Yani sırasıyla 1, 2, 3, 4. Bir üste yuvarladık. Bunların hepsi ne yapmış? Toplanmış. 1 artı 2 artı 3 artı 4 toplarsak 10'a karşılık gelir. Evet arkadaşlar. Ondalık sayılarla ilgili işlemlerimizi yaptık. Yine hatırlatmamızı yapalım. Yusuf Hoca Matematik YouTube sayfamızdan ne yapıyoruz? Derslerimizi takip etmeye devam ediyoruz. Evde kalıyoruz. Derslerimizi devam ediyoruz. İyi günler. Kolay gelsin.